Arkadaşlar merhaba. İlk video uzun olduğu için böyle ayırmak zorunda kaldım. İki videodan olsun istedim. Bu ikinci videomda böyle e, yazılımdır, teknik şeylerdir, onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu yazılım konusunu hemen bir aradan çıkartayım ben. Dedim ya bir önceki videomda lastik e, çevirmeme olayından kaynaklı hemen ilk e, çözüm arayışınızda yazılım seçeneğiniz oluyor. Yazılım yaptırarak ben bunu ortadan kaldırırım gibi bir düşünceniz oluyor. Yazılım yaptırıyorsunuz. Bu yazılımda da e, şöyle, ben yaptırdığım yazılım alçak hava basıncında aracın daha güçlü olmasıyla alakalı bir yazılımdı. Bu tamamen enjektörün haritasıyla oynanmış e, bir yazılım. Ben e, aracın E G R'sini, D P F'sini ya da katalizörünü iptal etmek, kazanı söküp atmak gibi uygulamalara girmedim. Öyle yapan arkadaşlarımız da var. Simsiyah dumanla gidenler de var. O tarz bir uygulama yapmadım. Enjektör haritasıyla e, bir değişiklik yaptım. Tabii ki yazılımda beygir ve tork artışı oluyor. Oldu da, hissedilir şekilde oldu özellikle. Burada şöyle bir sıkıntı oldu. Yani bir ay, yaklaşık bir ay sonra enjektörlerden gelen saçma sapan sesler. Yani ben bunu yetkili servise getirip bu enjektörlerden böyle böyle bir ses geliyor, bu araçta bir sıkıntım var ya diye gittiğimde. Onlar da sen araca yazılım yaptırdın mı? Evet yaptırdım. Enjektörlerin yanma sesini duyuyorsun dedi. Yani enjektörlerden yanma sesi geliyor. Buna şakırdama diyorlar halk arasında. O şakırdama sesi ne zaman oluyordu? Sadece sekizinci viteste oluyordu ve alt devirlerde oluyordu. Şimdi o yedinci, altıncı ve beşinci viteslerde de olmaya başladı. Uzun süre, uzun yolda böyle sabit hızda gittiğiniz zaman sizi çok rahatsız edecek bir ses. Çok oldukça kulağınızın içine içine gelen bir ses. Ee, o yüzden ben yazılımı sildirmeyi düşünüyorum. Bu sistem, bu problemle alakalı başka bir problem benim bildiğim yok. Yaşayan da yok dediğim gibi. Bundan sonra bahsetmek istediğim Amarok'un arazi kabiliyetiyle alakalı. Ben dışarıda yapılan olumsuz yorumları çok cahilce buluyorum. Arazi kabiliyeti diye bir şeyin aslında araca göre sınırlandırılmaması gerekiyor. Bir şeyin arazi kabiliyeti şöyledir. Sizin dört tekeriniz her halükarda yere basması gerekiyor. Siz aracı yükselttiniz, kitleri taktınız, hayvan gibi lastik taktınız. Aracınızın e, aerodinamisini bozdunuz. Aracınızın ön tarafı arkasıyla aynı yükseklikte, kafasının üzerine durmuyor, aynı yükseklikte duruyor. Siz eğimli bir rampada tamamen ağırlık merkeziniz, e, merkeziniz arkaya kayıyor. E, önleriniz sürekli boşa çıkıyor. Hatta ivmelenmelerinizde çoğu zaman ön lastikleriniz yerden kesiliyor. E, bu yaşanan problemler bunlar yükseltmelerden sonra. E, ondan sonra arazi kabiliyetiniz tabii ki kaybolacak. Çünkü dediğim gibi her yol koşulunda dört tekerinin her pozisyonda yere basıyor olması lazım. Dört tekeriniz yere basıyor ve dört tekeriniz dönüyor ise aracın gövdesinin üzerinde Mercedes amblemi varmış, Volkswagen amblemi varmış, hiçbir önemi, hiçbir pro-, e, farkı yoktur arkadaşlar. Yani e, bunu size nasıl anlatabilirim? Bu araç isterse beş bin motor olsun, isterse bir dokuz motor olsun. Bu aracın dört tekeri döndüğü sürece aracınız arazide ilerleyecektir.
Bunun motor gücüyle de çekiş sistemiyle de hiçbir şekilde bağlantı kuramazsınız. Bir Quattro X-Drive'den iyi değildir. Bir X-Drive Quattro ile kıyaslanamaz. Çünkü e, prensip olarak özellikleri ve aslında hedefledikleri şeyler çok farklı. Çekiş ve tutunma kaybıyla alakalı e, yaşanan olumsuzluklarda ne diyorlar? E, işte Amarok kötü bir araç ya da bunu eğer başka bir markada yaşamışsalar o marka ya böyle bir yaftalama yapmıyorlar ama Amarok'ta eğer böyle bir sıkıntı yaşanırsa bu direkt Amarok'la alakalı sorun olduğunu söylüyor. Farklı araç modellerinin olduğu bir parkur düşünün. Ee, işte Amarok vardır, farklı gruplar vardır. Bir aracın ilerleyip diğer aracın sürekli pati çeke çeke aynı parkurda zorlandığını ya da çıkamadığını, birinin çıkıp birinin çıkamaması sebebi tamamen üzerindeki setup'la alakalı olan bir durum. Bir araç ön yayların üzerine daha fazla çöküktür. E, ağırlık merkezi o kadar ortadadır ki dört teker o eğimli rampada bile yere o kadar güzel basıyordur ki araç dört tekerin çok rahat bir şekilde sıkı sıkı yerde çevirerek ilerlemesini sağlar. Ama bir araç vardır, e, yükseltmesi yanlış yapılmıştır. Araç kafasının üzerinden daha çok geriye yatan bir kısımla setup'la yükseltilmiştir. Bu araç aynı rampada, aynı parkurda e, çok fazla pati çekmesinin sebebi olacaktır. Parkurda ilerleyemeyecek ya da aynı parkurda gidemeyecektir. Bu tamamen dediğim gibi aracın e, aracın ağırlık merkeziyle alakalı ki araçlarımız uzun bir araç olduğu için pick-up'lar özellikle ağırlık merkezinin dağılımı bence çok çok önemli burada. Ben bu konuda çok fazla araştırma yapıyorum. E, bir aracın daha fazla esnek olabilmesi için işte e, alt salıncağınızın, üst salıncağınızın e, merkeze daha yakın bir konumdan bağlandığını düşünün. Daha fazla esneme olacaktır. Ön artikülasyonda daha fazla aşağı yukarı esneme olursa e, o aracın es-, arazi kabiliyeti daha çok artacaktır. Fakat bunun için çok fazla tadilat gerektiriyor ya da böyle bir işlem yapılmadığı için en azından e, bir yerden bakıp örnek alabileceğiniz bir çalışma olmuyor. O, o yüzden böyle bir projeye giremiyorsunuz. Özellikle Amarok'larda yok. Japon pick-up'larda oluyor ama Amarok'larda olmuyor. Motion çekiş sistemini e, yeren insan başka bir e, platformda ya da konuşmasında Quattro sisteminin çok daha iyi olduğunu ya da Quattro sisteminin bir numara olduğunu falan bahsediyor. Aynı insan, aynı kişi four motion'u kötülüyor ya da four matic'i kötülüyor. Aslında hepsi aynı sistem arkadaşlar. Hepsi A B S ve E S P sensörünün olaya müdahil olmasıyla böyle bir karışım, böyle bir ortaya karışık bir çorba gibi bir sistemin e, size daha iyi bir çekiş sunmak, böyle tamamen sizi daha güvenli bir şekilde hedefe ulaştırmak için e, setuplanmış programlar bunlar. Mesela bu aracın kullanma kılavuzunda şey yazar. Su geçiş yüksekliğinin, e, örnek veriyorum, herhangi bir aracın su geçiş yüksekliği sekiz yüz ila bir metre arası değişiyor. Çoğu araç bir metre sudan geçebildiğini iddia ediyor ama Adım hızında olmalıdır diyor. Yani bir insanın yürüyüş hızında olmalıdır. Ben şimdi konuyu dağıtmak istemiyorum. Su geçişe nereden geldim şimdi? Ya çok fazla teknik detaylar var da ben sadece bu four motion ile alakalı, Amarok'la alakalı ve arazi kabiliyeti denen saçmalıkla alakalı şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben buradan üstadlarıma, abilerime hepsine selam gönderiyorum. Hepsinin e, ortak aklı e, Amarok'un kötü bir arazi aracı olduğunu, Amarok'un çok kabiliyetsiz olduğunu e, söylüyorlar. Bunu söyleyen insanlara bakıyorum. İşte Hilux'lar, L iki yüzler ki ikisi hepsini kullanma fırsatım ve sahip olma fırsatım oldu. O yüzden onların da artısı ve eksilerini çok iyi bildiğim için böyle bir kıyaslama yapabiliyorum. Hiçbir pick-up yoktur ki önlerde kilidi olsun. Ön diferansiyellerde kilidi olsun. Peki Amarok four motion'da önlerde kilit var desem inanır mısınız? Yani ön tarafların sınırlı da olsa e, kilitlemeye çalıştığını çoğu yerde, çoğu videoda görürsünüz. Hatta bununla ilgili bazı test videoları var. E, merak eden arkadaşlara bununla ilgili bir link bırakacağım. Bu sistemler şöyle çalışıyor arkadaşlar. E, four motion diğer pick-up'larda, önlerde kilit olmayan pick-up'larda bir teker e, boşa çıkıp diğer teker e, zemine sağlam bastığı durumlarda tamamen gücün boşa aktarıldığını görürsünüz. Eğer arka diferansiyel kilidi varsa, güzel de bir lastiğiniz varsa e, o aracı orada ilerleyişini devam ettirebiliyor, sürdürebiliyor. Ama four motion'da bu sistem çok daha farklı bir şekilde çalışıyor. Çünkü işin içine A B S ve E S P giriyor. A B S ve E S P'yi siz kapatamıyorsunuz. A B S ve E S P sadece A S R'yi kapatabiliyorsunuz bu araçlarda. A B S ve E S P zaten kapatamamanın sebebi four motion aslında e, yakıtı bu iki sensör. Yani bu iki sensör olmazsa four motion olmuyor. Eğer bu iki sensör çalışıyorsa sizin ön taraftaki e, tekerlerinizde de e, sistem müdahale etti. Yani burada bir nevi kilitleme performansı gösterebiliyor. Yani önlerde kilit varmış gibi, artık yüzde yüz olmasa da yüzde on kilitliymiş gibi ilerleyiş sağlayabiliyor. Dediğim gibi four motion'da oluyor bu sistem. Eğer siz bunları iptal edebilirseniz, ki bunları iptal edebilenler var, bu Amarok'un yenilmez olmasıyla alakalı bir e, sırrı açığa kavuşturmuş oluyorsunuz. Bu sensörleri yurt dışında özellikle çöl kullanımlarında, e, çöl yarışlarında kullanılan Amarok'lar var. E, kasa kısımlarını söküp, e, bildiğiniz koltuk falan kısımlarını söküp hafifletip böyle yarışlarda kullananlar var. Ve hepsinin içinde A B S sensör butonu var. Yani bunlara bir buton bağlanmış. Butonla A B S ve E S P'yi devre dışı bırakıp tamamen serbest bir dört çarpı dört sistem elde ediyorlar. Bu dört çarpı dört sistemde de araç kesinlikle herhangi bir arıza ya da şanzıman ısındığı uyarısı vermeden yoluna ilerliyor. Amarok'u zorlarsanız ne oluyor arkadaşlar? Amarok'ta diyelim ki çok kaygan bir zeminde, dört tekerin sürekli pati çektiği bir ortamda siz kick down bir şekilde ilerliyorsunuz. Ne kadar ilerleyebilirsiniz bu şekilde? Mesela buzlu bir zeminde ya da çok derin bir karda zincir taktınız.
E, zincirlerle böyle pati çeke çeke gidiyorsunuz. En fazla yüz elli metre gidersiniz. yüz elli metre sonra illaki bir ikaz lambanız yanar. Bu genel olarak motor arıza, e, motor soğutma suyu ısındı uyarısı olur. Ya da şanzıman ısındı uyarısı olur. Bu iki uyarıdan birini verir ki araca daha fazla zorlamanıza sistem izin vermez. Çünkü four motion eğer dört teker sürekli pati çekiyorsa sistem bunu bir arıza olarak görüyor. E, bir sıkıntı, bir problem olarak algılıyor ve A B S sürekli dört tekere müdahil oluyor. Çünkü sizin çekişi kaybettiğinizi düşünüyor ve çekişi arttırmak için sisteme müdahil olduğu sürece kontrolü ele almak istiyor ve aracınızda arıza e, sensörü yakıyor ve sizin durmanızı istiyor. Aracı e, o şekilde kullanmanızı, devam etmenizi istemiyor araç. Sistem böyle çalışıyor. Tüm dört çarpı dört elektronik dört çarpı dört sistemler bu şekilde çalışır arkadaşlar. Yani burada işte Subaru'nun asimetrik e, hal, e, asimetrik kilitlemesi vardır. Çapraz e, bağlantıları daha iyi çalışıyordur. Askıda kalan tekere daha hızlı bir şekilde güç aktarıyordur falan. Bunlar çok ayrı sistemler. Ama ben four motion'dan bahsediyorum. four motion'da bahsettiğim gibi gerçekleşiyor olay. A B S ve E S P sistemi müdahil olduğu için sizin çok fazla zorlamanıza müsaade etmiyor. Eğer siz bu iki sensörü devre dışı bırakabilirseniz bu araç yenilmez olur. Çok açık ve net. Mekanik bir dört çarpı dört sisteme dönmüş oluyor ve sıkıntısız bir şekilde ilerleyebilmenizi sağlıyor. Formülü çok açık. Ben bu şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Umarım e, açıklayıcı bir video olmuştur. Kafanıza takılan e, farklı bir soru olursa yine e, cevap bulamadıysanız yorum kısmına yazarsanız ben oradan size cevabını veririm arkadaşlar. Aklıma gelen başka bir şey yok. Hava da soğudu. Ben videoyu burada sonlandırıyorum.